Günaydın değerli arkadaşlar. Küresel piyasalarda önemli bir hafta olduğunu söylemiştik. Amerika'dan gelen istihdam verilerine odaklandı piyasalar. Bu noktada Fed'in para politikası üzerindeki etkilerini görmeye devam edeceğiz. Dün gelen verilere baktığımız zaman Amerika'da işe alımlar noktasında halen üreticilerin istekli olduğunu, geçtiğimiz aydan daha iyi veriler geldiğini, revize edilen fiyatlardan, verilerden daha yüksek veriler geldiğini gördük. Yani Amerika'da iş gücü piyasasının halen güçlü kalmaya devam ettiğini söyleyebiliriz. Ama imalat sektöründe aynı şeyi söyleyemeyiz. Amerikan ekonomisinin bir daralma içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Bu noktada tabii Fed'in biraz daha iyimser bir tabloyla özellikle Eylül ayında bir faiz indirimine gitme olasılığı şu an için daha güçlü gözüküyor. Bir de Aralık ayında bir indirim yapılacağı düşünülüyor. Ancak şu an için bunlar muallakta. Piyasalarda bu özellikle ticaret savaşlarının devam ediyor olması, piyasalarda böyle bir risk iştahının devam etmesi beni açıkça şaşırtıyor. Çünkü ticaret savaşlarının halen bir netlik kazanmadığını görüyoruz. Son özellikle çelik ve alüminyum tarifelerine %25'ten %50'ye çıkartan bir kararnameyi imzaladı ve bugün yürürlüğe girecek. Özellikle Avrupa Birliği ülkeleri müzakere sürecini baltalayacak bir hamle olarak gördü. Çin zaten karşı önlemler alacağını söylemişti. Bu değerli minerallere karşı ihracat kısıtlamasına gitti. Amerika yarı iletken ürünlere ihracatını kısıtlama getirdi. Çinli öğrencilere vize verme konusunda biraz daha sıkıntılı durum yaratıyor. Ancak piyasalarda iyimser tablonun oluşmasının en önemli sebebi Çin Devlet Başkanı ile Trump'ın Cuma veya hafta sonu görüşeceği beklentisi ve bu görüşmenin işte ikili görüşmeden sonra piyasalarda Çin ile Amerika arasında biraz daha ılımlı bir havanın oluşacağı, suların durulacağı düşünülüyor. Çin'in gelen verilere baktığınız zaman aslında Çin'de de bir ekonomi noktasında da biraz büyümede sıkıntı olabileceği, son veriler ekonomide bir daralmanın olduğunu da gösteriyor. Bu noktada anlaşmaya varma ihtimalleri biraz yüksek gözüküyor ama burada Trump'ın tabii ki biraz daha egolarının ön plana çıkması, son özellikle Vietnam'a yapılan bu tarife değişiklikleri noktasında yani Vietnam tarafından kabul edilemeyecek tarife değişikliğine gitmeye çalışıyor. Bildiğiniz gibi Vietnam aslında Çin'den ihraç ediyor, Çin'den ithal ediyor, Amerika'ya ihraç ediyor malları. Amerika da bunu biliyor tabii ki, önüne geçmek için bu noktada biraz daha elini kolunu bağlamaya çalışıyor Çin'in aslında. Tabii son gelen verilere baktığımız zaman OECD büyüme Not ülkelerin özellikle küresel büyümede aşağı yönde revize etti ve bu noktada merkez bankalarının biraz daha para politikasında gevşek olabileceği düşüncesi ön plana çıktı. Bakıldığında tabii ki Avrupa'da şu an için gelen enflasyon verileri düşük çıktı. Bu da özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimini destekleyen bir veri. O noktada Euro biraz değer kaybediyor ama DAX'ta yükselişler gördük bununla beraber. Diğer yandan petrol fiyatlarına baktığımız zaman OPEC üretim artışına devam etme kararı aldı ama sınırlı bir artış olacak. Bunun dışında İran-Amerika arasında nükleer anlaşmanın olmaması durumu var. Rusya-Ukrayna çatışması, Kanada'da orman yangınları var. Bunlar arz sıkıntısı ve fiyatların yükselişini destekliyor. Diğer yandan Amerika'daki ham petrol stoklarında 3.3 milyonluk varillik bir azalma. Bu da aslında petrol fiyatlarını destekleyen bir veri. Ancak OECD'nin büyüme görünümünü düşürmesi petrol fiyatlarının bu yükselişinin önüne geçmiş durumda. Biraz daha yataya bağlamış bir durum söz konusu ama burada tabii ki Çin'le Amerika arasındaki görüşmelerin olumsuz geçmesi durumunda petrol fiyatları negatif etkilenir. Şu anda bir yatay bantta hareket görebiliriz. Altına baktığımız zaman altın biraz daha tabii ki güvenli liman algısı olarak ben düşüşleri bir alım fırsatı olarak görüyorum. Bu netlik kazandığı durumda altında satış baskısı olabilir ama netlik kazanmadan, ticaret savaşlarıyla alakalı netlik kazanmadan bu sıkıntılı süreç devam edebilir. Bugün Amerika'dan özel tarım dışı istihdam verileri gelecek. Yine önemli bir veri. Tarım özellikle Cuma günü gelecek tarım dışı istihdam verisinin öncü verisi olarak görülüyor. Ancak genel olarak bir aralarında korelasyon belli bir noktada zayıflamış durumda. Bu noktada ben özellikle bugün ADP verisinin güçlü geleceğini, tarım dışı istihdam verisinin de Cuma günü beklentilerin biraz daha üzerinde gelebilme ihtimalini düşünüyorum. Bu noktada tabii ki Fed'in son gelen JOLTS verisine baktığımda da aslında işe alımlar noktasında devam eden bir durumun söz konusu olmasıyla beraber istihdam raporlarının iyi gelmesi, bu da Fed'in para politikasında biraz daha elini güçlendirecek bir etki olarak çıkabilir diye düşünüyorum. Bitcoin'e baktığımız zaman 103 ile 107 arasında bir şu anda bantta hareket ediyor. 107'de özellikle short pozisyonların devre dışı kalacağı, 103'te de long pozisyonların devre dışı kalacağını bir ortam var. Bu noktada ilk önce 107'ye gidip sonradan 103 seviyelerine kadar bir geri çekilme, her iki tarafında oyun dışı kalmasını sağlayabilecekleri bir ortam var. Piyasalarda riskli varlıklar üzerinde riskin devam ettiğini, özellikle bu tarife değişiklikleri alüminyum ve çeliğe olan tarife değişikliğinin piyasa üzerinde baskı oluşturacağını düşünüyorum. Bugün karşı taraftan özellikle Avrupa Birliği ülkeleri ve Çin'den yapılacak açıklamalar bu noktada piyasalar üzerinde biraz daha belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. İstihdam haftası biraz daha veri odaklı olacağız. Ancak odak noktamız verilerden ziyade, evet piyasa verileri de fiyatlıyor ama verilerden ziyade şu an için Çin ve Amerika arasındaki görüşmenin nasıl sonuçlanacağı bizim için daha önemli. Sonuç kötü olursa piyasalarda baskı oluşabilir. Bu iyimser tablo ortadan kalkabilir. Hepinize iyi günler ve bol kazançlar dilerim.